Herkese taptaze videodan selam gençler. Bugün sizlerle Half-Life 2 serüvenimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Öldürüyoruz. Bugün ne yapıyoruz? Katliam yapıyoruz. Bu arada katliam yapıyoruz. Videonun başından hatırlatıyorum. Discord hesabımız açıldı, sunucumuz. Açıklamalar kısmından ona ulaşabilirsiniz. Ayrıca Kick hesabı açtım. Ve topluluk kısmında da video ve yayın program günleri duruyor. Yani paylaşmış bulunmaktayım. Bilginize oradan bakabilirsiniz. Hemen hızlı bir şekilde videoya geçelim. <sighs> Heyecanlıyım çünkü ne zamandır oynamıyorum.
We could certainly use the help.
En son buradan içeri girmiştik.
We've covered a lot of ground.
Şu dayı vardı. Benim silah niye böyle duruyor lan? Aa, bak görüyor musun? Diyor ki ben çekemem abi diyor. Ben yapamam bunu diyor. Kasma falan yok.
We're closing in on a reliable local teleport technology, something the Combine still hasn't mastered.
Devam, güzel. Bunu ben okuyayım yoksa siz okur musunuz?
Eli thinks their portals are string-based, similar to our Calabi-Yau model.
Siz okursunuz bence çünkü bayağı uzun yazıyor. Bu konuşurken ben de videoya devam edeyim.
They found a path through our energy deflections.
Yani sözlerime devam edeyim.
They tunnel through from their universe, but once they're here, they're dependent on local transportation.
Şöyle ablam sen konuş. Seni o dinlerler falan.
If they knew what <laughs> we were doing with entanglement.
Arkadaşlar topluluk kısmında ilk 2 haftanın, hatta 3 haftanın olabilir, verileri var.
Listen to me, I sound like a postdoc.
Şu an ilk 3 haftaya bırakın
I'm just so excited that we finally have a chance to work together.
aynı olmasını, daha da geriliyoruz. Ben normalde işte diyelim günlük 5-6 abone kazanıyorsam şu an günlük bir tane abone kaybediyorum.
Where was I? Oh, yes. Dr. Kleiner compressed the Zen relay far beyond anything he
Kaybetmiyorsam da sabit kalıyorum. Bunun sebebini anlamış değilim.
We figured out how to use Zen as an up-space axis, effectively a dimensional slingshot, so we can swing around the overworld and artifacts in local space without having to cross through.
Seriden sıkıldıysanız bunu dile getirebilirsiniz. Farklı bir seriye başlayabiliriz. Half-Life 2 diye bayağı isteyen vardı. Bayağı toplulukta falan. Bu arada şunları göreydik ya. Ondan ötürü ben de Half-Life 2'ye başlamıştım.
Here's Eli now.
Fakat galiba pek sevilmedi.
All right. Right on.
Ki Türkçe altyazı da var. Garip. Aha.
Eli, look who I found in the air.
Ellie, bak havalandırma kanalında kimi buldum? Beni buldu, beni buldu. Gordon Freeman.
Let me get a look at you, man.
Freeman'ın tanrım zerre kadar bile değişmemişsin.
My God, you haven't changed one iota.
Bunu nasıl başarıyorsun?
How do you do it?
Böyle. Oh yeah. Oh yeah adamı.
Now, let's see. The last time I saw you, I sent you up for help after the Resonance Cascade.
Pekala bir bakalım. Seni en son gördüğümde Rezonalay falan filan işte.
<laughs> I never thought it would take you this long to get back to me.
O yüzden siz okuyun, ben <laughs> okumayayım.
Welcome to the lab anyway.
Her neyse, laboratuvara hoş geldin.
It's not Black Mesa, but it served us well enough.
Bilek masada olmazsa işimizi görür. Teşekkür ederim.
It's going to be a lot more like Black Mesa with Gordon here to help.
Aa, bu dayı, ayaksız dayı.
Right you are. MIT graduates are few and far between these days. We'll get you out of that hazard suit and back into your lab where you belong.
MIT mezunu bulunmuyor. Şu tehlike giysisini üzerinden çıkaralım ve asıl ait olduğun yere, laboratuvar.
Let me just finish up some work and I'll see what I can dig up.
Evet dostum. Beni bir doktor yapın.
Dr. Freeman, it's been a real honor.
Efendim.
I'm looking forward to working together.
Birlikte çalışacağımız gün iple çekeceğim. Ablam buraya ben çıkayım mı? <laughs> El atsana arkadan.
Feel free to look around.
Rahatına mı bak? Abim çıkamıyorum. Alo. Beni alın.
Oh, Dr. Freeman, you should stay with Eli. Go on.
Sana ne?
I'll rejoin you <laughs> shortly.
Yok yok, ben burada bakacağım abla birazcık. Tüm bilgisayar sistemlerinizi bozarım ha. Kaşımayın, vururum hepinizi. Eli beni çağırıyormuşsun Eli.
Fine scientist, Judith.
İyi bir bilim adamıdır.
She was up for your job at Black Mesa, but you edged her out with your Innsbruck experience.
Seni Black Mesa'da yaptığın işi o yapacaktı. Ancak yapacaktı. <laughs> Tecrübenden dolayı iş. Benim yazım okumam falan bir tık kötü, o yüzden pek aldırmayın. Ki ben bilerek de okumuyor da olabilirim. Sizi belki şey yapıyorum, test ediyorum falan. Yani bunları kimse bilemez. Ben neyim? Sümbilim. Ben her şeyi yaparım. Kötü bir şey değil, iyi bir şey yaparım. Evet. Hocam! Eli abi. Ben şu yaratığı neden vuramıyorum ya?
Ah, Gordon! The Vortigaunt Can't believe you made it so quickly on foot.
Aa, kapıyı kilitlemiş lan ben gittikten sonra. Buradaymış.
Believe he broke your record, honey.
Yayan olarak bu. Ne? Senin rekorunu kırdığına inanamıyorum.
He earned it.
Pekala, bunu kalk gitti.
I guess you proved you can handle yourself out there.
Sanırım dışarıda başının çaresine.
There's nothing Gordon can't handle, with the possible <laughs> exception of you.
Yani siz okuyun ya, <laughs> beni yormayın.
Dad,
Dayı gözümün önünde böyle şey yapmayın. Benim babam yok ha. Vallahi ateş ederim ha. Sen ne yapıyorsun ya burada yarım saattir? Buraya mı gideceğiz? Ben de aynısını yapmaya çalıştım doktor. Eli. Abla çek poponu.
How you like this, Gordon?
Bana mı basıyorsun lan? He, bana <laughs> basmıyormuş. Ne oluyor lan? Kastı. Aa, kastı. Oyun kastı. Arkadaşlar oyun kasıyor şu an. Niye? Aa, minigun'ım var. Pardon, <laughs> pardon, pardon. Kimseye bir şey olmadı ama. Burada durdum zaman kasıyor. Nöbette olduğunu sanıyordum.
The Vortigaunts relieved me so I could come home.
Alex. Sen niye kapıyı kilitledin kız?
Anyway, I should be in here working on the portal.
I have the repairs well in hand.
Elinde tabir gereken şeyler var.
Someone misjudged the capacity of the Combine fibers.
Bu arada ben normal okuyorum ama size söyleyemiyorum.
Are you blaming me?
Hani erkeklerin böyle kelime sayısı azmış ya günlük.
No, not at all. It was a calculation error, not a mechanical problem.
Benim herhalde onu ben kullanıyorum, kullanıyorum, kullanıyorum. O yüzden videolarda falan az oluyor diye düşünüyorum şahsen.
Then maybe you should let me do the calculations next time as well as install it.
Ki ben çok konuşan birisi de değilim falan derken çok konuşuyorum. Çok saçma bir durum.
Really? Sometimes I think you deliberately misunderstand me.
Oh.
<clears throat> Alex, why don't you take Gordon along and give him some practice with the gravity?
Ne? Evet. Oo.
Sure. Come on, Gordon.
Hocam.
Let's go have some fun.
The zero-point force field manipulator is not a toy, Alex.
Hadi gidelim, eğlenelim biraz. Buradan mı gidiyoruz?
Ugh, let's get out of here.
Ablam kasıyorum bak hadi. Doktor şunu kapat ya, neyse kastırıyor beni. Kız.
So I see you've met Dr. Mossman.
La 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 la. O dışarıda bu kadar çok vakit mi ana sebeplerinden biridir.
She's one of the main reasons I spend so much time outside. You should hear her drone on about how it should have been her in the Black Mesa test chamber that day.
O gün Black Mesa'daki test odasında kendisinin olması gerektiğini hem homurdandı. Aa, beni denek olarak kullandın ha.
I'm sorry, I shouldn't be talking behind her back. Just gets a bit claustrophobic down here.
That's the old passage to Ravenholm.
Ben kasıyorum.
We don't go there anymore.
O zaman ben gideceğim. Madem kullanmıyor kimse ben bakacağım gidip.
We used to be able to go right up there to Ravenholm. It was an old mining town inhabited by some escapees from City 17.
Abla tut. Gidip o sağa bakacağım. Sen konuş, ben geliyorum. Aa, ben buradan geldim lan zaten. Ben almadın, ben almadın. Kız nereye gidiyorsun sürekli? İlerle lan. Abla geç, ben açıyorum kapıyı. Kodu vermemişler bana ama. Aa, hile şifresi var bunun. Kendimi böyle markete götürmüş çocuk gibi hissediyorum. <laughs> Oraya buraya zıplıyorum. Çok zevkli. Yükleniyor. Ne yükleniyor? Oo. Ben buradan mı geldim lan daha?
So, here we are.
Bakayım buradan mı gelmiş? Ben buradan gelmedim. Beni buraya nasıl soktun?
This is a gravity gun my father was talking about. You can call it the zero-point energy field manipulator if you really want to.
Oo, ver. Ver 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 ver. Çık kız oradan.
It's designed for handling hazardous materials, but we mainly use it for heavy lifting. Give it a try.
Ver. Deneyeyim.
The primary trigger lets it charge.
Pah!
You can punch stuff with it as well.
Ablam ben bunu çok sevdim ha.
I found it handy for clearing minefields.
Sus ulan. Bence mayın tarlalarını temizlemek için. Bak o da mantıklı. Ho ho ho.
Secondary trigger lets you grab things. You can throw them with the primary.
Biliyorum, ben çözdüm onu.
Once you pick something up, you can drop it gently by pressing your secondary trigger again.
Ben buraya çıkacağım.
Pick up some stuff and toss it.
Bu ne, halat mı? Ho! Aa. Karşıya geçtim abla, kaç kaç kaç. Nerede kalmıştık? Ablanın kafasını sökecektik.
I'm going to call Dog. He loves to play fetch.
Wow. İzin verirsen Dog'u çağırayım. Çağırma. Ablam. Kaçın, manyak geliyor. Bak bir tık daha düzeldi.
Good doggy.
Akıllı köpek seni.
This is Dog. My dad built him to protect me when I was a kid. First model was about yay high.
O senin nasıl bir baba oğlum o?
I've been adding to him ever since. Haven't I, boy?
Abi.
Okay, dog, let's play catch before.
Senin ya motul mü?
You'll need to use the gravity gun.
Kimi ne yapacağım ki?
Dog, throw.
Devam et Dog, hadi koş. Lan üstüme ne geçiyor? Ha.
Good catch.
Evet adamım, iyi yakala işte. Sana anlatayım. Pıçı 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 pıçı.
Throw another dog.
Fırlat dog. Ben hazırım. Biz bu işler için varız aslan. Gönder gelsin kral. Biliyorum biliyorum. Ha, basket mi atmam lazım?
Dog, go get your ball.
Topu getir dog. Basket oynayacağız hadi adamım. Ben de geleyim ya peşinden. Top değil o. Kral o top değil. Bu mu top? Topunu çaldım. Ha. Abla ne gülüyorsun? Ha, top buymuş. Dayı basket atacağım dur. O, lan tutamadım. Lan! Tersten soktum zaman sayılıyor mu acaba?
Sweet.
Onu oradan almayacaksın değil mi? Topunu sakladım Dak. Dag'ın kafasına bunu geçireceğim. Hu! Benimle oynama dog. Hu! Aa gel voleybol, voleybol, voleybol. Hadi voleybol. Hu! Ben daha iyiyim Dak. Akıl. Pardon, pardon Dak. Dog'un ne kadar getir oyunu sevdiğini. Koş bakalım Dog. Hadi ilk giden kazanır. Hadi. Şerefsiz. Hile. Kaç kaç kaç. Hadi Dog. Hadi bakalım aslanım. Hop hadi bakayım Dog. <laughs> Hile.
Okay, let's try something else. Dog, throw something bigger.
Fu. Dog ne yapacak? İşte Dog. Bunun içinde ne var lan? Ben de bakayım mı? Beni fırlat Dog. Oğlum. İçinde kaldım.
Put that down.
Aa. Aa. Bu acaba oluyor muydu? Arkadaşlar farklı bir şey yaptım, gördünüz mü?
Gotta head back.
Gitmemiz mi lazım? Hoşt. Oğlum benim artık fıçık çeker şeyim var. Köpek gel buraya köpek. Ben seni koruyacağım. Yakalandık. Köpeğe bak, benden önce gidiyor. Oğlum senin bizi koruman gerekmiyor mu?
Dad! Alex, do you read?
Alex, I need...
Alex ne yaptın Alex? Kaptan Alex.
Where are you, Alex?
We're in the scrapyard airlock, stuck in a full autocycle.
Is Gordon still with you?
He's right here.
Good. I want you to
Dad?
take Gordon out of here. Head for the coast. Do not go through Rafe.
Dad?
Dad. Koru bizi Dad.
Dog, open the airlock. Get us out of here.
Hurry, now! Tear it apart if you have to. Just get it open!
Ya abi, abla sakin olsana, benim elimdeki silahı görmüyor musun sen?
That's enough, dog.
Bak güneş ışığı çıkarıp beni de geçirsene.
Come on, Gordon.
Ne come on Gordon, geçemiyorum oğlum, ben ince değilim senin gibi. Lan bırak beni geçeyim. Köpek sen de gel. Heh, geliyor. Köpek olmadan gitmem. Oyunu bozmaya <laughs> kararlıyım. Gel lan köpüş. Gel lan. Oğlum. Aa, köpüşte kaldık. Köpüş beni niye ittiriyorsun? Aç lan kapıyı.
Gordon, you need to get out of here.
Çıkarım ablam, ayıp ediyorsun. Fenerim var benim.
Dog, take Gordon to the Ravenholm tunnel, then circle around and try to meet up with me. Hurry!
Verme lan. Fazla ilerleyemedik de mecburiyetten ilerleyemedik abi bu bölüm. Aa, ben buraya bakmıştım. Eyvallah adamsın. Oğlum beni niye bıraktın burada? Gerizekalı, beraber gitmeyecek mi? Yalnız bıraktı, görüyor musunuz beni? Hemen gitti kızın peşine. Ayıp lan. Ho! Aha kapı. Şu an var ya çok deli bir şeyim ha. Önüme gelene sıkabilirim. Ne bakıyorsunuz lan? Ana. Sen nesin lan? Aa, böcüğün boku çıktı. Şimdi ne yapacağım? Bir şeyleri bir şeylere sokacağım ha. Düğme mi olması lazım? Abi beni çeksenize. He, adamlar kilit koymuş. Ben de dümdüz şey yapmaya çalışıyorum. Beyin bedeve. Adamlarda da beyin. Ya Half-Life 2'ye bayılıyorum abi ya. Detaylara bak ya. Ana şeye mi geldim ben? Evet evet, buraya geldim sanırım. Sanırsam buradayız. Evet. Geçmiş olsun arkadaşlar. Ben burayı... Ya burası korkunç ya. Bence ne yapalım biliyor musunuz? Ben biliyorum. Bence videolar artık o kadar uzun olmasına gerek yok. Ufaktan da kastık. Videomuzun burada sonuna gelelim. Baksanıza çünkü yarım bacak macak var. Buradan sonrasını aynı hızla devam ederiz. Yarım bacaklarla falan filan. Dediğim gibi biz videonun sonuna gelelim. Çok E kullanıyorum ben. Dediğim gibi Türkçem bir tık kıt. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlar kısmında fikirlerinizi, önerilerinizi, oyunda fikir yani oyun isteklerinizi, seriyi beğendiniz mi, beğenmediniz mi, Kick'e gelecek misiniz, Discord'a gelecek misiniz vesaire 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 hepsini yazabilirsiniz. Ayrıyetten canınız isterse, beni beğendiyseniz, sohbetimi güzel bulduysanız eğer de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.
Take me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you.